Hastane çıkışı fileye geldik. Meyve sebzelerin <laughs> isimlerine patlıyorum. Mesela bak, portakal Washington. Washington'dan mı geldi portakallar? Bir sürü şey. Ya sepeti niye oraya bıraktım ki ya? <laughs> Allah kahretsin. Peki portakal niye Washington?
Washington mı?
Evet, niye?
Amerika'dan geldi.
Amerika'dan mı gelmiş? <laughs> Şu olaya da bayılıyorum bak, şimdi koyuyorum. Nerede? Limon meyve değil mi? Limon ana hangisi? Lamas meyve. Bir tane varmış zaten. Vallahi bayılıyorum. Ayva. Şimdi Pink Lady elma, Golden elma, karma elma, Granny Smith elma, Fuji elma, Santa Maria Arm- Ankara Marmut bak. Adam. Buradaki yaban mersinleri güzel bu arada. Öneriyorum. Ama çileği hiç almam. Ben çileği me- mevsim dışında almam. Tarladan toplayıp yerim genelde çileği ben. Ha, en sevdiğim olaylardan bak. İthal muz. Çok çok net. İthal muz. Yerli muz. Bu kadar. Bu ya, olay bu. Şimdi filedeki ürünlere bayılıyorum ya.
Bak evde.
Bir daha doğum günü pastasına altı yüz lira vermeyeceğim. Buradan alacağım direkt. File şey gibi, reklamı gibi ol-, oldu ha. Bu cookie'lere bayılıyorum. Ne kadar? Kurabiye. Kilosu üç yüz doksan beş lira, fiyatı artmış lan.
Kilosu.
Tamam da bu kadar değildi.
Ha, artmış mı? Ramazan'da artmış.
Ağlamak istiyorum.
Aa, senin şey bu.
Ramazan'da artar mı?
Bunun fiyatını diyorsun değil mi?
Evet.
Ama bundan çok sevmiştin. Herkes sevmişti.
Herkes sevdi. Alışveriş bitti. Ne kadar? bin iki yüz lira falan tuttu. Çok da bir şey almadık aslında ama. Neyse. O peynir anne. Hepsi o peynirin suçu bence. Bugün baharın ilk günü bir Mart. Bir Ramazan'ın ilk günü. <laughs> Ama biz oruç tutmuyoruz. Şimdi eve gidiyorum. Çünkü yarın e, pazar günü Erasmus sınavı var. Hava çok güzel bugün. Değil mi? Terasta oturabiliriz aslında.
Kahve içebiliriz.
Kahve içelim ya birazdan. Ya da dizi izleyelim. Şu yolu da çok seviyorum.
Evet, bu yol çok güzel.
Ben en sevdiğim yürüyüş yolum benim ya.
Sağlı sollu yeşil. Yeşillikli olması. Önümüzden de bir kedi geçti, gördün mü?
Kedi.
Bugün benim evde çok işim var. Çamaşırlar, temizlik.
Eve gidip kahve içeceğiz değil mi?
Hı hı.
Sonra aa arkasıyız.
Herkes işine bakacak.
Herkes işine bakacak. <laughs> Ne demek bu şimdi anne?
Ben temizlik, sen çalışma, neyse işte.
Hmm. Evet, İngilizce.
Çalışacağım. Deneme çözeceğim. Aa, güneş.
Aa, ben tekrar çıkacağım bu arada.
Nereye gidiyorsun?
Abini bırakacağım.
Beni nasıl bırakırsın evde?
Onu bırakacağım, sonra gidip alacağım biraz sonra.
Peki tamam anne. Dünyanın en saçma hastane kombini. Evet. Gülsüm teyzeye gidiyoruz kahve içmeye. Komşuya gidiyoruz. Terastan vazgeçtik. Üşendik terasa gitmekten. Zaten daha yıkamadık abi. Değil mi? Manyak.
En son yıkadığımızda ne güzeldi.
Aa, teras temizliği yaparken vlog çek. Bir kere TikTok çekmiştim. Çok güzel bir videoydu.
Hadi ya.
Sonra ama şey sesini telif attı TikTok.
Ha,
Ha, ne bileyim abi. <laughs> Sosyal medya böyle bir yer. You know.
gel gülüm, hoş geldin.
Gülsüm teyze. <laughs> Gülsüm teyze depresif müzikler açmış yine.
Değil.
<laughs> Çiçeğin bile boynu bükülmüş. Lütfen bu depresif ortamı durdurun.
Onun boynu bükülmemiş hayatım.
Ya.
Çiçekler ağır basmış dalına. Bunların, evet, bunların, bunların çubukları olur şöyle.
Hmm, güzel bir şey aslında yani. <laughs> Gülsüm teyze çubuğu nerede?
Kuzum yok yok, boş ver, kırılmasın.
Aman dikkat et. O çok narin biliyor musun?
Evet, çıt diye kırılıyor.
Hemen bir daha konuşsun.
Ben çelik.
Vur kafasına. Kafasına vuracaksın.
Arçelik demek. Ya bunu... Kapanış çok tatlı.
<laughs> Eğlen.
Bunu kim atmış abi? Ben bunu istiyorum.
Atma değil, oraya koymuşlar.
<laughs> Niye?
E söyle al.
Şey görüntü olsun diye süs koymuş.
Aa, yok dalgasına dedim ya atmışlar diye.
Süs koymuş süs.
Koymuşlar.
Biraz şey eğreti duruyor birazcık yani.
He.
Sen de başlarsın.
Selam. Ne haber kızım?
Merhaba.
Nurgül.
Bakalım.
<laughs>
Sen de başlarsın.
Ben şey iki üç gün sonra.
Merhaba.
Şey lazım ya bana.
Merhaba.
Tavuk lazım.
Merhaba. <laughs> Balkonu mu yenilediniz? Çok tatlı olmuş. Çok güzel olmuş.
Ha, beğendin değil mi?
Evet.
Hoş olmuş.
Ya, ambiyans hoşuma gitti yani. Güzel bayağı.
Evet.
Şeyleri, çiçekleri Noyan atıyor ya.
Hı.
Buradaydı.
Yay! Eve geldik. Bir banyo yaptım, rahatladım. Hiç çalışamadım maalesef. Ee, içimden gelmiyor pek. Bilmiyorum ya. Zaman azaldığı için gerildim. Ve gerildiğim için de şimdi çalışırsam yanlışım çıkacak ve yanlışım çıkınca daha çok panikleyeceğim diye çalışmıyorum maalesef. <laughs> Ama böyle yapmamam gerekiyor. O yüzden birazcık sonra e, deneme çalışacağım şimdi. Çok hızlı konuşuyorum. Bu arada akşam oldu. Güneş battı. Neredeyse batıyor ya da şu an. Bilmiyorum. Bakayım. Sınav günü. Arkadaşım da benimle geliyor. Nisa beni şu an girişte bekliyor. Okulda bayağı merak ediyordu o gezmek için. Ee, bugün de hazır pazar günü, ben de geleyim senle dedi. Ben de gel dedim. <laughs> Bak şuna bakar mısın? Yine, yine, yine sigara içiyor.
Ama bu benim tercihim. Ha, şortuma laf edeceğiz sandım.
Niye şortundan bana ne? <laughs> Kedi de bizimle.
Let's go.
Gidiyoruz. Ee, uzun yola hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> İki buçuk saatlik.
Psikolojimi hazırladım. Sigara yok evde. Hiçbirimizin sigarası yok.
<laughs> Abi insanlara kötü örnek oluyorsun. Düşünsene bunu küçük çocuklar izliyor falan.
İzlesinler.
<laughs> Y K S böyle Yıldız Teknik merak etmiş çocuk açmış.
Sıkıntı yok yani. Evde sigaram yok.
Sigara yok. Sigara.
Hiç kimsenin sigarası yok.
İçmiyor. Ben içmiyorum.
Akşam da yoktu. Ve ben hani gece de içemedim. Atıyorum on birden gece üçe kadar içemediğim için sabah da içemedim üç saat daha ben. Yani içmem lazım.
Samet'i de mi kutladın?
Başarılar diledim. Dedim ki kanka sana da başarılar, ona da yazdım. Dedi ki ben girmiyorum, şey yetmiyor. Genel ortalama yetmiyor dedi.
<laughs> Ortalaması yetmedi onun.
Dedim nasıl yetmiyor?
Samet'in sınava girmeye matematik okuduğu için.
Buradan Samet'e selam.
<laughs> İki kaç ortalama gerekiyordu?
iki kırkmış.
iki kırk aynen. Onun da ne? İki bir şey.
Benim, benim sizin okula hakimiyet peki.
Of harbiden. Onun eski sevgilisi.
Sokmasaydım.
<laughs> Eski sevgilisi bizim okuldaydı.
Beni mi çekiyorsun?
Çekiyorum. Evet, seni çekiyorum.
Benim tagcı bir abim var. Hasan abiye selamlar olsun. Tanıştık. Rave çıkışlarında o beni alıyor. Artık onunla haberleşiyorum sadece. Direkt tagı bilmiyorum. Adam özel şoförüm gibi geliyor. Hasan abi öpüyorum buradan seni.
Taksi değil, tag kullanın.
Tag.
Neydi? Taksi yoksa tag. Bizim bir reklam yapma seviyesi.
Evet, tag kullansın herkes ya.
<laughs> Zehirlendiğim ve boynumun tutulduğu hafta Kadıköy'den e, taksiye bindim.
Geri gideyim. <laughs>
Eve kadar ne kadar para tuttu? dört yüz lira mı ne tuttu kanka? Ve Kadıköy'den.
Kadıköy'den mi? İnanamıyorum.
Sen Taksim'den binmiştin değil mi?
Ben karşıdan dört yüz liraya geliyorum. Tabii.
İşte taksi, taksileri unutun abi artık.
Tag reklam.
Taksi bu devir kapansın lütfen.
Videonu sildirecekler.
<laughs> Marmaray var.
Mi? Oo, bir çeşit çeşit.
Tabii dört vesait.
Ring. O, bu.
Tabii tabii her bok var.
Oo. Ters oturtuyorsun beni. Ben terste midem bulanır.
Kanka iki kişilik bir tek burası var. Nereye oturalım? Şu çocuğu kaldıralım mı? <laughs> Su var bende.
Ya.
Evet, ben her zaman su taşırım çünkü benim yolum iki buçuk saat sürüyor.
İçebilir miyim? Tabii ki.
Ağlayacağım galiba kanka. Tutok sorusu beni öldürdü.
Kanka ona takılırsa olmaz. Sınava gireceğim bir saate. Allah aşkına.
Nisa çok heyecanlı çünkü açıklamak ister misin? Hayır. <laughs> Eski sevgilisini görür diye korkuyor.
Kanka yapma. Görmek istemiyorum.
Tamam tamam. Okula geldik abi. Geldik şimdi. Çok sakin bir ortam var şu an bu arada, değil mi? Çok güzel.
Evet.
Normalde kaotik oluyor. Nisa'yı bu Yıldız Kafe'ye oturtacağım büyük ihtimal. Ben de Kimya Metalurji Fakültesi. Ha şurası tamam.
Nereye?
Şurası. Gel sınıfı bir bulalım aynen.
Gel bulalım sınıfını.
Sonra seni oturtmaya gelirim ben.
Tamam.
<laughs> Bir bebeğim gibi oturtuyorum. <laughs>
Hazır mıyız? Gözlüğümün sapı gözüküyor ama.
Yani sıkıldım artık. <laughs> Bitsin, gitsin istiyorum. Sınav çok sevmiyorum çünkü.
Bence de.
Gereksiz stres oluyorum ben sınavda. Herhangi bir sınav. Belki hiçbir şey olmayacak bile yani. O yüzden çok şey yapmak istemiyorum. Çok sıcak ama. Bir soyunuyorum.
Evet.
<laughs> Hayatımda girdiğim en zor İngilizce sınavıydı.
Ben böyle bir şey görmedim. Hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Hayatım boyunca girdiğim.
Hiçbir şey yapmadım.
Kanka ben Y D T'ye girmiştim. Bu kadar zor değil. <laughs> Tövbe estağfurullah.
O kadar anlamadım ki Deniz, hani hani hiçbir şey anlamadım.
Ağlamak istiyorum ya. <laughs> Hayatımda hiç görmediğim kelimeler vardı.
Bence öyle kelimeler yok bu arada.
Peki <laughs>
Direkt yok yani, öyle kelimeler yok.
üç o son son üç sayfa <laughs> paragraf, sayfa boyu paragraf koymuşlar. Üç tane soru sormuşlar ama.
Bir tane elli, şey bir de yani kırk dokuz elli ona göre cevaplıyorsun.
Gözümün <laughs> ama kanka sayfanın yarısını kaplıyordu.
Şöyle bir metin ya.
Ben Yıldız Kafe'ye gidiyorum.
Elveda.
Senin bu fallarında çıkıyor zaten bir gemi yine. Bence sen halledeceksin bu işi. Yanında da geminin yanında da şey var, horoz var. Olacak yani bence bu iş. Yani kötü de geçse sınavın şey de olsa zor, herkese zor yani. Zor zor zaten. Ama bence olacak aynen.
<laughs> Çok güzel fasulyeler var.
Tabiatım.
Bugün, bugünün boksanlığı gitsin diye.
Kanka deli karılar gibi duruyorsun. Allah'ım.
Bugün çok kötü bir gündü. Bugün güzel olması gereken kötü bir gündü. Oysa ki arkadaşım benim yanıma geldi. Manitam geldi.
Benim cenabetliğim yüzünden oldu galiba.
Evet. Galiba. Bilmiyorum.
Kanka.
Ee, Erasmus sınavı hakkında konuşacağım biraz. Ee, ben geçen senenin iki bin on üç iki bin on dördün sınavını çözdüm. Hazırlık sınavlarını çözdüm. Çünkü hazırlık sınavlarının bir tık zoru. Neredeyse aynısı falan diyen çok arkadaşım vardı. Sanırım e, iki bin yirmi bir yirmi ikide online yapılmış koronadan dolayı ve o dönem herkes kopya çektiği için geçen sene yüz yüze sınavı bayağı zorlaştırmışlar diye duymuştum. Ee, böyle bayağı herkesin altmış civarı falan alıyormuş. Öyle duymuştum. Ben de kendim hazırlamıştım ama bu kadar zor olmasını beklemiyordum. Yani bayağı zordu. Hani böyle aslında zor değildi. Böyle hani zorlaştırmak için zorlamışlar. Böyle aptal aptal hiç hayatımda duymadığım kelimeler vardı. Ee, üç tane ananı sikeyim. Üç tane <laughs> böyle paragraf vardı. Sayfa boyu ama üç tane. Hani soruları çok basit aslında. O paragrafı okurken içim şişti ya. Ve o kadar böyle zorlamışlar ki nereden, nereden aptal aptal bir kelime, dünyanın unutulmuş kıyısında köşesinde kalmış bir kelime nereden bulabiliriz diye zorlamışlar. Ve ilk yirmi soruyu bilmiyorum. İlk yirmi soru hani çok şeydi böyle kelime kelime hani böyle biliyorsan biliyorsun, bilmiyorsan bilmiyorsundu. Ve ben böyle daha çok paragraf ağırlıklı çalıştığım için birazcık sıçtım galiba onlarda. I don't know. Paragrafları çok sevdim. Ee, anlıyordum çünkü yani ne kadar zor e, ki <laughs> İspanyol aksan. Ne kadar zordu.
Ne kadar, ne kadar zor kelimeler olsa da paragrafları e, iyi yaptım yani. Pek yanlışım çıkacağını sanmıyorum paragraflardan ama ilk yirmi sorudan çıkabilir. Ya açıkçası bilmiyorum. E, hayırlısı olsun. Çok da şart değil. Almanya'da gitmeyi veririz. Ne olacak? <laughs> Dünyanın sonu değil yani. Değil mi? Yüksek lisansla gideriz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bazen olur öyle şeyler.
<laughs> Olur yani. Olabilir. Ya bu arada sıkıntı şey yani Erasmus yapmakta sıkıntı yok da hibe çıkmasında sıkıntı var. Hibe yoksa güzel olmuyor pek o işler. İnşallah olur, ne diyeyim yani artık bu sınavdan sonra. Şimdi bir kapanış yapmam lazım. Ee, güzel bir gün değildi ama yine de eğlenceli bir gün sayılır. Çünkü böyle trajik, komik, trajik komik, trajik komik bir gündü. Ee, umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir ve lütfen bana abone olun çünkü kırk abonem falan var. <laughs> Lütfen. <laughs> Ve beğenip yorum yapın. Ee, görüşürüz. Bay bay. Evet, göz altlarım gerçekten korkunç. Onu bir e, doktora <laughs> göstermeye gidiyorum. Bilmiyorum, belki botoks falan bir şey yaparlar.
Bu yaşta botoks.
Ya bir yirmi yaşındayım ben. Ayrıca benim tipim çok şey gösteriyor.
Oha, yirmi bir mi? Vay be, sen bayağı gençlik bitti he.
yirmi. Gençlik bitti. Tesla çok kötü değil mi ya? Çok çirkin geldi bana şu an.
Bye.
<laughs> Abimin ayağı kırıldığı için. <laughs> Evet anne. Mutlu musun?
İğneden birazcık korktum ama.
Lift yapacaklarmış yüzüne.
Evet.
Göz altlarıma e, dolgu değil mezoterapi gerekiyormuş. Böyle morluğuna. Çok da kötü değil dedi. Bilmiyorum, ben belki de birazcık takmışımdır. Şimdi kapatacağım ama. <laughs> Kapatıcıyı yanımda getirdim. Burada çok güzel bir yer. Yani çok fresh bir yer. Tuvaletindeyim şu an. Etrafı çekeceğim birazdan. Annem ilk defa e, suratına bazı işlemler yaptırıyor. Artık altmışa yaklaştığı için. Ben de sorayım dedim aslında. Kendim özel olarak gitmem yoksa. Bence çok güzel. Sen nasıl hissediyorsun anne?
İyiyim şu anda.
Annem birazcık yüzüne yapılırken korktu ama.
İğneler acıttı.
Anne ne yaptın? <laughs> Annem ikinci defa paralel park yaptı diye gösterecektim. Önümüzdeki de arkamızdaki de gitmiş. Ne?
Burayı gördün mü?
Ne var anne orada?
Hiçbir yere değdirmedim ki ben burayı şimdi.
Sıçtık arkadaşlar.
Yok.
Alt komşumuzun çocuğu bana bu anahtarlığı almış. Çok tatlı. Pinokyo böyle kafası falan dönüyor. Onu da ben böyle bayağı bakmıştım, büyütmüştüm yani. dokuz on yaşındayken falan hep ben oynatıyordum. O da bana böyle hediye almış, şimdi büyüdü. Çok tatlı. Hava çok bozdu. Bahar bir gün sürdü sadece. Orada bu radyo T R T üç radyo, favori radyom. Şu Eksen'de de bayağı güzel şeyler çalıyor. Öneririm. Öyle.
Bakın bu da Eksen. Hala gerçi radyo dinleyen kaldı mı bilmiyorum ama ben yani çıkacak müziğin ne olduğunu bilmemeyi çok seviyorum. Ve tesadüfi olmasını. Kafam da rahat oluyor. Çok hoşuma gidiyor ya açıkçası. O yüzden bu radyolar en sevdiklerim. Ee, sonra da Fenomen falan filan Number One. Bunları da pop için.